Oyun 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 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Türkçe yama yükleyenler ve oyunu silmeden İngilizce yama yapmak isteyenler için bu videoyu hazırlıyoruz. Bu proje videoya tıklıyoruz. Sonra bu Sims 4 klasörü oyunun kurulduğu yere atıyoruz. Liste aşağıda. Ben yaptığım için yapmıyor. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağımda bir video var, solumda bir video var. Abone olmak için ortadaki yuvarlağa tıklamayı unutmayın. Oyun, oyun, oyunlarla kalın. Hoşça kalın.